İyi akşamlar sevgili Başak Burçları ve yükseleni Başak Burcu olanlar. Bakalım önümüzdeki günlerde sizleri neler bekliyor diyor. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Sanki yeni yeni insanlarla tanıştığınızı görüyorum. Yalnız bu yeni insanların sanki sizin hayatınızda böyle <clears throat> önemli rolleri olabilir. Yani size destek getirecek, destek sağlayacak yeni insanlar. Hatta bazılarının da böyle e, ayaklarını yerden kesecek aşk bile olabilir yeni insanlarla arkadaşlar. Hayattan beklediğiniz, ümit ettiğiniz her ne var ise <clears throat> bu önümüzdeki dönem içerisinde sanki gerçekleşecek. Böyle birilerinin bir şeylere elini uzattığını görüyorum. Elinizi uzattığınız yerden sanki bir şeyi çekip aldığınızı. Yani bu da demek oluyor ki, yine söylüyorum, uğraşıp uğraşıp mücadele verip bu zamana kadar böyle e, hep beklediğiniz şeyi bu dönem inşallah Allah'ın izniyle elinizi atıyorsunuz, uzanıyorsunuz ve çekip çekip alıyorsunuz. Yani e, dediğim gibi hayattan bekleyip ve ümit ettiğiniz, artı mücadele verdiğiniz her ne var ise yakın zaman içerisinde gerçekleşecek, gerçek olacak ve hayalleriniz de sanki bir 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 gerçekleşiyor. Çünkü burada elini açmış dua eden insanlar var. Hatta biri de şurada bakın. Bakın. Şurada biri görüyor musunuz? Ata da benziyor, deveye de benziyor. Sanki böyle kafasından tutmuş. Biri elinde kocaman bir balık. Özellikle işsel ve parasal anlamda ya da kariyer anlamında her ne gibi beklentiniz var ise arkadaşlar önümüzdeki dönem içerisinde gerçekleşiyor ve netleşiyor. M harfi çıkmış. Hemen arkasında da M harfi birinin lale lale sevgiyi temsil eder. Sevgiyle alakalı sanki bir sıkıntı yaşamış. Böyle biraz böyle hmm, sıkıntılı. Ama lale bembeyaz, yani aşk hayatında ne gibi problemi var ise yaşanılıyorsa bu problem yakın zaman içerisinde ortadan kalkacak diyorum.
Uzak yollarla, yani yurt dışı bağlantılı işlerle uğraşan kişilerin de sanki e, ticaretle işte uğraşan kişilerin de, şurada da balığı görüyor musunuz? Bakın kocaman bir balığın üzerinde bir erkek resmen yakalamış, bu kısmet benim der gibi. Ama bir göz de çıkmış üzerinde, sanki birilerinin de kısmetinizde gözünün olduğunu görüyorum. Ama inşallah siz her neyse o kısmetinizi elde etmiş görünüyorsunuz. Böyle özellikle <clears throat> kendi işiyle ya da yurt dışıyla bağlantılı işi olanların haber beklediğini görüyorum. Beklenen haberler ve o kısmetler çok yakın bir zaman içerisinde sizlere gelebilir diyorum arkadaşlar. Tabi bu gelen haberler de işinizde böyle daha çok özgüveninizin arttığını gösteriyor. Şurada bir silah çıkmış. Silah güç ve kuvvet demektir. Gelen bir haberle birlikte hayatınıza resmen ses getirecek. Belki de ve aylarınızı, yıllarınızı garantiye alacak ses getirecek ama aslan çıkmış. Aslan güç demektir. Yani beklediğiniz kapılar ya da uğraştığınız kapılar birer birer açılıyor. Kuşları görüyorsunuz, haberler geliyor. Ama gelen haberler aydınlık haberler. Sanki sizlerin hayatını şekillendiriyor iyi anlamda, iyi anlamda. Hatta bazılarının kısa kısa yolları görünüyor. Şurada onu da söyleyeyim. Belki sıkıntılar, problemleriniz her neyse çözdükten sonraki dönemde kısa da olsa böyle küçük küçük tatil yapabilirsiniz arkadaşlar. Ya da kafanızı dinlemek için bir yerlere de kaçabilirsiniz. Her ne ise çoktandır çaba sarf ettiğiniz o işlerinizin artık çözüldüğünü, önümüzdeki, önünüzdeki tüm engellerin birer birer artık kalktığını, Ekim ayı yani bu ayın içerisinde gerçekten hayatınızı, yani nasıl diyeyim, hmm, iyileştirecek, hayatınızı iyileştirecek, sorunları ve engelleri ortadan kaldıracak çok büyük fırsatlar doğabilir size. Hatta bu da dolunay. Dolunayın gökyüzünde belirdiği, yani önümüzdeki günlerin içerisinde hedeflerinize birdenbire ulaşabilirsiniz. Burada biri yalvaran biri sizi sıkıntıya sokup ya da daha önceden aşk da olabilir bu, ya da işsel olur, arkadaşlık olur, akrabalık olur, bilmiyorum tam ama yine diyorum sizi hayal kırıklığına uğratan birilerinin sanki ayaklarınıza kapandığını, geriye dönüp sizden aa, helallik büyük bir ihtimalle ayağına kapanmış bakın gördüğünüz gibi. Yani sizi hayal kırıklığına uğratan kişiler tekrardan hayatınıza girmek isteyebilir.
Hanenin içerisine, hanenin içerisine sevgili Başak Burçları bomba gibi bir haber düşüyor. Yani aileden birine sanki e, bakın iki kişi arasında bebek çıkmış. Bebek yenilik demektir. Hane içerisinde birilerinin bir işinin çözüldüğü haberi gelebilir. Şuraya şöyle bakıldığında tüfek gibi, silah gibi. Yine söylüyorum, hanenizin içerisine gerçekten bomba gibi bir haber geliyor. Ses geliyor yani. Sizi çok mutlu edecek bir olay olacak. Önümüzdeki hafta, bu hafta demiyorum ama yani bugün ayın beşi, ayın onundan sonraki dönemde deyim. Çok sevindirecek, çok sevindirecek bir haber geliyor. Aileden birinin sanki bir işi çözülüyor. O da sizi gerçekten mutlu ediyor. Aşk anlamında kırgınlık yaşayan kişiler görüyorum. Sanki böyle bir kargaşa, kavga ama bu kavgalar sanki yakın zaman içerisinde ya da bu kırgınlıklar son bulacak. Birkaç güne kadar aşk hayatınızda da güzel gelişmeler. Bir de ilk başta söylediğim gibi yeni yeni insanlarla ayağınızı gerçekten yerden kesecek, hatta kısmetiyle gelen insanlar görüyorum. Aşk hayatında da olabilir, işsel hayatınızda da, hani iş anlamında da olabilir. Sizlere büyük fırsatlar sunduğunu, bazılarının karşısına yeni çıkan ve eski, ön, eskiden beklediği iki insan arasında kalabilirsiniz. Yine söylüyorum, çok büyük kutlamalar önümüzdeki günlerin içerisinde. Birileri uzaklara yol görünüyor. Yani işi gereği belki başka ülke, belki başka şehir gitmek gibi olasılık var. Ama sanki gelen bir habere bağlı. Haber aydınlık bir şekilde geliyor. Gittiğiniz yerde, gittiğiniz yolda sanki büyük bir güç sizleri bekliyor arkadaşlar. Askeriyelik ya da polislik işi, işsel anlamda beklentileriniz var ise aydınlık bir haber gelebilir. Gözyaşı akıtanlar, aşkla alakalı büyük bir ihtimalle gözyaşı akıtan kişiler var. Ağlayan bir bayan çıkmış, sanki birinin dönmesini bekliyor. Beklediği kişinin dönmesi an meselesi. Ama ayın onundan sonraki dönemde diyorum. Ölüm bitiş demektir. Yani şu aylardır, aylardır baya baya böyle sıkıntılar yaşadınız. Hatta bazıları büyük de kargaşalar yaşadı. Ama bütün kargaşa ve sıkıntılar tamamen bitiyor. Gerek aşk hayatınıza, gerek iş hayatınıza yeni sözleşme bekliyorsanız önümüzdeki hafta içerisinde gerçekten hani sizi Böyle çok mutlu edecek yeni başlangıç, yeni iş, bulunduğunuz yerde belki de hani yeni sözleşme, bilmiyorum. İşsel anlamda baya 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 açık görünüyorsunuz. Arkasından da hemen arkasından aşk hayatınızda da renklenmelerin olduğunu görüyorum. Allah'ım işinizi gücünüzü rast getirsin. Kurban olduğum Allah sebep versin. Kimseyi çaresiz bırakmasın. Her ne ise muradınız tez zamanda nasip etsin diyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın.